Evet, Atletico Adliye Cesur Çevmak karşılaşmasındayız. Free Lig'de iki takıma da başarılar. Vecdi yaptı ortasını doğrudan dışarıya taç. Taç atışı kullanıldı Atletico Adliye'de. Ekrem baskılı topu kazandı Ekrem. Plase'yi vurdu Ekrem. Kaleci çok iyi çıkardı, korner. Köşe vuruşu kullanılıyor. Vecdi yerden orta. Savunmada Utku karşıladı. Utku şimdi uzaklaştırdı Ekrem. Kafayla karşıladı. Vecdi'ye bir dokunuş. Top kalecide kaldı. Şimdi yerden bir top. Atletico Adliye savunmadan çıkıyor Yücel. Yücel topu iyi taşıdı, verdi. Tufan. Tufan sağ tarafa doğru pas. Salih için biraz hızlı. Cesur Çevmak kendi yarı sahasından çıkıyor. Şimdi İbo. İbo sol taraftan süratlendi. İbo taşıyor topu. İbo önü çizgiye yaptı ortasını. Kalecinin kucağına. Hemen başlattı oyunu. File bekçisi Tufan'la. Tufan. Tufan topu taşıyor. Verdi orta alana. Tayfun vurur mu? Vurdu Tayfun. İsabet yok. Hasan ters tarafa doğru sert bir top. Yılmaz biraz zor kontrol etti. Edemedi, kaptırdı. Atletico Adliye göre şimdi. Ramazan sağ tarafa Tufan. Tufan'dan bir çalım. Pas atacak arkadaşları da bıraktı geriye. Şimdi en geriye kadar geldi o top. Baskı var Vecdi'den. İyi çıkardı Atletico Adliye oradan topu Yücel. Baskı devam ediyor bu arada, top kazanıldı. Mevlüt çaprazdan vurdu. Kaleci çıkardı. Dönen top savunma uzaklaştırmayı başardı. Kontratak şansı olabilir. Salih orta alan oynadı. Tayfun. Tayfun topu taşıyor. Sağ tarafa Tufan boş. Tufan. Tufan topu taşıdı. İndi çizgiye yaptı ortasını. Kaleci çıkardı bu topu. Şimdi Utku yerden iyi yere Tayfun. Tayfun'dan bir pas hatası geldi. İbo'ya aktardı pasını. Şimdi İbo'yla çıkıyor kontrata. Cesur Çevmak. Hasan atladı. Vecdi için hızlı bir top. Yılmaz. Yılmaz topu taşıyor. Yılmaz verdi pasını Vecdi'ye. Vecdi ceza sahası. Geri doğru pas. İbo. İbo vurdu yerden dışarıya. Hemen başlattı oyunu Ömür. Salih. Ortaya pas Tayfun. Ramazan atlamış topun üstünden ama anlaşamadı Utku'yla, taç. Ekrem. Orta geldi doğrudan kaleye. Dışarıya. Şimdi İbo. Sol çaprazdan geliyor İbo. Topuna müdahale geldi Tufan'dan, korner.
Köşe vuruşu kullanıldı. Vecdi dokundu kafayla. İsabet yok, taç. Karşılaşmada henüz gol sesi yok. 0-0'lık eşitlik devam ediyor. Savunma arkasına doğru bir koşu Ramazan önde alma çabasındaydı ama alamadı. Vecdi geri oynadı. İbo. İbo'ya yapılan hareket, karar faul. Şimdi serbest vuruş hazırlığı yapılıyor Cesur Çevmak'ta İbo. İbo'nun vuruşu barajdan sekti. İçeri doldurulan top. Kaleci Kamil'in topun sahibi. Yücel pasında Hasan var orada.
Geldi geldi.
Hasan şimdi verdi pasını, uzun bir top Vecdi'ye doğru. Vecdi sektirince top kalecide kaldı. Şimdi ortaya pas. Salih iyi döndü. Salih kaybetme topun kontrolünü.
Bak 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 bak.
Yücel uzaklardan denedi şansını, out.
Yapma orada, orada yapma.
Hasan. Hasan Ramazan mücadelesi Hasan. Hasan kendi takım arkadaşıyla bir an çarpıştı.
Geç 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 geç. Oğlum kirli adamın önüne geç. Geç. Hasan.
Şimdi orta geldi. Gelişine vuruş Ramazan'dan. Sekti top. Mevlüt ayak koydu. Top Ekrem'de kaldı. Ekrem sağ tarafa aktardı. Hasan. Hasan Vecdi'yi düşündü. Sekti top. Top Vecdi'de. Vecdi bekledi. Şimdi yaptı ortasını. Ekrem'den göğüs kontrol. Hasan. Hasan onun topuna müdahale geldi. Yine Ekrem orada. Ekrem. Geriye Hasan. Hasan topla girdiği rakip yer alan Hasan verdi pasını Vecdi çaprazla. Vecdi yan ağları buldu. Ortasaha mücadelesi. Top orta alanda şimdi Ekrem'de. Ekrem. Ekrem verdi pasını Mevlüt'e. Mevlüt. Mevlüt. Mevlüt aşırdı topu. Top kalecide kaldı. Uzun bir top geldi şimdi. Kafayla karşıladı savunmada Yılmaz. Tufan. Tufan. Tufan gidemedi. Taç yanılmıyorsam Cesur Çevmak'ın. Evet, Cesur Çevmak hemen kullandı. Ekrem şık bir pas. Hasan. Hasan top oyun alanını terk etti.
Geldi geldi geldi.
Salih. Salih kurtar topu rakibinden. Salih pası geçmedi Tufan'a.
Ekrem. Ekrem Vecdi'ye doğru pas. Vecdi topu kontrol edemedi. Hızlı bir toptu. Şimdi Tayfun. Hala maçta gol yok. Pozisyonlar çok net olarak olmasa da var ama gol çıkmadı. Savunma arkasına pas düşüncesi Utku'dan. Tufan bunu düşünemedi. Beklemiyordum topu. Out. Hava top mücadelesi Vecdi, güzel mücadelesi. İki uzun boylu fizikli oyuncu. Vecdi fiziğini kullanıyor. Vecdi. Vecdi döndü vurdu. Savunmadan sekti. Şimdi Ekrem. İbo onun topuna müdahale. Top yine İbo'da. İbo açtı oyunu Hasan'a. Hasan. Hasan sağ tarafa verdi pasını Mevlüt. Mevlüt yine Hasan. Hasan istediği pası atamadı. Yılmaz. Yılmaz centilmence topu dışarıya yolladı. Rakibin faul beklentisi vardı. Hasan da faul yaptığını kabul etti ve Yılmaz topu dışarı yolladı.
Yap orada. Hata var.
Tayfun. Savunma arkasına pas şimdi Ramazan'a doğru. Ramazan açtı. Top biraz hızlı. Oyunda kalır mı? Taç Cesur Çevmak. Ekrem uzun bir top gönderdi böyle doğru. Savunmada kafayla karşıladı. Atletico Adliye şimdi Tufan. Tufan yaptı ortasını Ramazan. İyi kontrol. Ramazan gidemedi. Yine Atletico Adliye hata izleyeceğiz. Savunma arkasına pas şimdi güzel geçmedi. Yılmaz açtı oyunu sol tarafa doğru İbo'ya. İbo önü boş. Boş alanı kullandı, rakibi alana girdi. İbo. İbo yaptı ortasını. Vecdi'ye gelmedi bu top. Aslında bomboştu ama pasında isabet olmadı. Şimdi Yücel. Yücel Utku'yla anlaşamadı. Şimdi Salih'e doğru pas. Yılmaz araya girdi. Out. Yücel harika bir yere top attı. Ama Yılmaz çok iyi geldi. Açısını bozdu rakibinin, topu kazandı. Vecdi aktardı. Vecdi yaptı ortasını yerden. Şimdi Salih. Salih topu kurtardı rakibinden. Hasan'la mücadelesi. Hasan hızını konuşturdu. Topu kazandı Hasan. Gerçekten takdir edilesi bir müdahaleydi ama şimdi topu kaybetti. Pası yere Salih çaprazda. Şut yerden isabet yok. İbo.
İbo geri oynadı. Takım arkadaşlarından kimse göremedi ileride. Bu arada pasta hata var. Kenan'dan Utku. Kafayla müdahale, Ramazan'dan topu takım arkadaşına kazandırdı. Şimdi uzun bir top. Yılmaz kafayla karşıladı. İbo topu sürüyor. İbo'dan Yılmaz'a. Yılmaz Ekrem pası da aldı. Hasan'la paslaştı Hasan. Topu ayağının altından kaçırdı.
Mevlüt yanaş Mevlüt.
Hasan topla hareketlendi Hasan. Hasan. Hasan vuramadı. Utku top şimdi Vecdi. Vecdi. Vecdi vurdu ve gol! Yine yoktan var etti. İyi bir şut. Top ağlarda gol. Bu arada VAR kontrolünün ardından Vecdi'nin attığı az önceki gol iptal edildi. O gol yeterli kazanmadı. El vardı. Mevlüt'ün eline çarpmıştı. Atletico Adliye hemen kullandı. Topu ağlara gitti. Orada skor 1-0 oldu ama Şiar ben öndeyim hani hemen kullanıldı diye itirazda bulundu ve centilmence bir şekilde de tebrik etmek lazım gerçekten Atletico Adliye oyuncuları hatalarını kabul ederek gelin golü atın dedi. Vecdi de gitti. Skoru 1-1'e getirdi. Fair play karşısında tebrik ederiz. Görmek istediğimiz centilmen hareketlerden birisi Vali Alaaddin'de yaşandı. Şimdi skor 1-1. İki takım da dengeli futbol oynuyor. Pozisyonlar var. Bakalım devre nasıl sonuçlanacak. Şimdi Ekrem sağ tarafa doğru bir top attı. Hasan var orada. Hasan doldurdu içeriye Vecdi'ye doğru. Vecdi bir kafa üstten dışarıya. Şimdi orta geldi. Herkes aşan top dışarıya. Mevlüt geriye pas Yılmaz. Uzun gönderdi ama kimse yok. Taç atışı kullanıldı. Orta geldi. Şiar yumrukladı. Hasan koşu yaptı. Top oyunu tuttu. Salih de geldi savunmaya yardıma. Yücel Hasan topu kazandı. Hasan vurdu dışarıya. Şimdi Tayfun. Ramazan düşündü geçmedi. Yılmaz müdahale etmeyi başardı. Ekrem kafayla indirdiği boya doğru. Savunma dikkatli. Himmet topu taşırken müdahale geldi topuna.
Taç atışı kullanıyor şimdi Tufan. Hemen başladı Tayfun'la. Tayfun'dan tekrar Tufan'a. Ekrem çok temiz aldı topu. Ama top sonra rakipte kaldı. Şimdi uzaklardan bir şut dışarıya.
Artık.
Mevlüt.
Mevlüt dön arkanı.
Sol tarafa aktardı İbo'ya. İbo kaleye baktı, vurdu İbo. Farklı şekilde out. Şimdi Tayfun topu taşıdı. Verdi pasını Tufan'a. Tufan vurdu. Top yanalarda. Hemen kullanıldı atış İbo'ya doğru uzun bir top. Yücel çok yerinde müdahale. Topla rakip yarı alana girer girmez pasını attı derken Tayfun topu kaptırdı. Yerden pas Utku atladı. İbo vurur. İyi vurur. Bu sefer kötü vurdu. Uzun bir top Tufan'a doğru. Tufan. Ekrem geldi. Tufan'da kaldı top. Tufan verdi pasını, ceza sahası gol pozisyonu. Tufan yerde. Oyun devam ediyor. Bir şut. Dönen top olur mu? Direkten döndü bir pozisyonda. Neler oluyor orada? Çok sıkı bir karambol. Bu pozisyondan gol çıkmadı. Dönen top bir şut daha üstten dışarıya. Karşılaşmada ikinci yarıdayız. Bir birlik eşitlik vardı. Metin oyunda. Atletico Adliye'de ikinci yarı. Şimdi orta geldi Metin'den. Arka çok yere Tufan dışarıya. Çok iyi toptu. Top yanalarda kaldı. Vecdi. Vecdi topu taşıyor Vecdi. Vecdi yine önde buldu Vecdi. Vecdi ceza sahasında şut ve gol! Mevlüt. Yine attı Mevlüt Baykuşak. Ama bu golün yarısı Vecdi İstiman'a yazar. Köşe vuruşu kullanacak şimdi Atletico Adliye sol taraftan. Ramazan'la orta geldi. Yücel bomboş bir kafa sekti. Kenan'dan şimdi uzaklaştırıldı. Mevlüt'ün koşusu var Mevlüt. Mevlüt sağda boşluk var Hasan'a doğru, Hasan kaleci. Çok önemli bir gol pozisyonu Atletico Adliye file bekçisi izin vermedi. Metin. Ortaya pas Tayfun savunma arkasından çok iyi yere Utku'ya. Utku. Utku kafayla aşırdı. Şiar çıktı. Topun sahibi hemen aktardı sağ tarafa Hasan. Hasan önünde boşluk var. Hasan topu sürüyor. Ortası İbo için biraz yüksek bir top. İbo tutamadı. Tayfun. Tayfun'dan sol tarafa Utku'ya. Atletico Adliye biraz baskın hissettirmeye başladı bu dakikalarda. Orta geldi yerden. İbo'ya pas oldu bu. İbo sevdiği alanlar. İbo rakibiyle birebir oynuyor. Kaleye baktı. Yerden vurdu ve gol!
En sevdiği şeylerden birisi sol tarafa topla buluşup şut atmak. Onu yaptı. Skoru 3-1 yaptı İbo. Takımını biraz da olsa rahatlattı bu golle. Metin. Metin'den çok yere pas. Tufan yerden vurdu dışarıya. İbo. İbo yerden çevirdi içeriye. Direğe çarpan top dışarıya çıktı. Hemen kullanıldı kale atışı. Himmet'le Yücel. Yücel arka arkaya iki çalım. Ekrem geldi, pozisyonu bozdu, topu da kazandı. Yılmaz aşırdı, Hasan kafaya dokunmak istedi, Himmet topu kazandı. Şimdi pas denedi ama geçmedi bu top. Orta geldi içeriye. Metin kafayla karşıladı. Mevlüt. Mevlüt ara pas çok iyi yere, İbo çaprazdan vurdu, attı golü. İbo Mevlüt işbirliği 4-1 yaptı skoru. Harika bir ara top. Çaprazdan şut. İbo yazdı bu golü. Şimdi karşı karşıya pozisyon, Şiyar. Uzadı adeta. Tufan'a gol izni vermedi. Köşe vuruşu kullanacak Atletico Adliye. Utku gitti. Atışı kullanmaya, orta geldi. Kafa savunmadan Metin. Top Şiyar'da kaldı. Şiyar uzun bir top attı eliyle arkaya İbo'ya, kaleci çıktı. Kafayla müdahale yerinde. Tayfun oynadı Yücel'e. Yücel kurtardık rakibinden. Yücel sol tarafa pas. Metin. Metin ortaya düşündü. Tayfun var orada. Tayfun geri oynadı. Yücel ilk rakibinden sıyrıldı. Yılmaz geldi, pozisyonu bozdu rakibinin. Kontratak şansı Cesur Çevmak adına İbo süratlendi. Hasan vurdu dışarıya. Hasan. Tayfun. Himmet. Derinlemesine bir top. Ramazan kafayla aşırdı. Utku yerden kesti ve top ağlara gitti. Tufan attı 4 numara golü. Farkı 2 indirdi. Bakalım kalan dakika Atletico Adliye için yetecek mi? Yılmaz bıraktı geriye Vecdi'ye. Vecdi iki kişi arasında girdi çıktı oradan. Vecdi, Tayfun var karşısında. Ekrem. Ekrem. İbo. Çaprazda İbo. Şut açısı yarattı kendine. Şut yerden. Kaleci sektirdi ve dönen topu Mevlüt tamamladı. Atletico Adliye tam umutlanmıştı. Mevlüt o umutları yeniden söndürdü. Şimdi İbo. İbo süratlendi. İbo ceza sahasına girdi. İbo direkten dışarıya.
Şimdi Metin sağ tarafa topu aldı. Yerden pas. Tufan döndü vurdu. Şiar. Çok iyi çıkardı. Atak devam edecek. Tufan bıraktı. Atış yerden Tayfun. Tayfun içeri kesti. Utku'yu açtı bu top. Kenan. Sol tarafa İbo'ya. İbo onun plasesi. Kaleci. İyi yer tuttu.
Arkadaşlar penaltıyı bile bu kadar bize itiraz etmiyor ya.
Şimdi sağ taraftan geliyor Hasan. Hasan ceza sahasına girdi. Hasan çevirdi içeriye. Top dışarıda out. Şimdi Ramazan. Ramazan. Tufan iyi döndü. Tufan sekti Vecdi'den. Şimdi Metin. Metin'in pası sağ tarafa Tufan. Kenan'ın müdahalesi taç. Orta geldi. Kafa vuruşu gelmedi. Şimdi Vecdi. İyi pas Hasan'a. Hasan. Hasan İbo'yu düşündü ama Himmet karşıladı şimdi Mevlüt. Pozisyonunu kaybetti. Yılmaz kafayla kontrol etti. Şimdi uzaklaştırdı. Metin. Metin. Yılmaz karşıladı. Oyunda kalır mı? İbo kontrol etti. İbo çalım elinde topu kaybetti. Metin sıyrıldı Yılmaz'dan. Metin. Metin ortası. Vecdi. Vecdi iyi top kesti. Şimdi Kenan süratlendi. İbo'nun koşu yoluna. İbo. İbo. Oyunda tuttu İbo. Yerde kaldı. Himmet. Metin. Şimdi faul. Şimdi yüksek bir top. Hasan kontrol etmeye çalışıyor. Yücel'den çıktı top. Köşe vuruş kullanacak Cesur Çevmak. İbo sarı kart gördü. Cesur Çevmak da orta geldi. Himmet kafayla karşıladı Ekrem. Tufan yükseklik kazandırdı. Kenan. Şiar'a doğru bir pas. Top Ekrem'de kaldı, Ekrem'den. İbo'ya.
Geldi geldi.
İbo. İbo rakibiyle birebir oynuyor İbo. İsabet yok. Doğrudan kaleciye giden bir toptu. Tufan yerde kaldı. Karar faul.